Kuzum ne oldu sana böyle?
İyiyim anne. Bir şeyim yok.
Bundan sonra canını sıkma Kerime Hanım. Bir an bizi çok korkuttu ama
Sana bir şey olsaydı ölürdüm ben, ölürdüm.
neyse ki olmadı.
Ne yaptılar sana?
Hiçbir şey.
Emir şimdi doktorlarla konuşuyor. Her şeyi söyleyecekler.
Mehmet nerede?
Telaşlanmasınlar diye bir şey söylemedik. Dönelim inşallah anlatırız.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Emir abi.
İyi misin?
Daha iyiyim.
Ucuz atlattın.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Zeynep'in herhangi bir ilaç kullandığından haberin var mı?
Bildiğim kadarıyla hayır.
Kanında yüksek oranda psikiyatrik ilaca rastlanmış. Sence?
İntihar mı diyorsun?
Doktor o seviyede değil ama ihtimal dahilinde dedi. Bir de
Söyle Emir.
vücudunda darp izleri varmış. Daha fazla bir şey anlattırma bana.
Bir de hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Bu durumda bir de kendine feda ediyor hala. Delireceğim.
Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Hangi kısmı soruyorsun bana? Zeynep'le ilgili olanı mı yoksa Volkan'la ilgili olanı mı? Eğer Volkan'ı soruyorsan ona kendi elleriyle kendi mezarını kazdırıp oraya gömmeyi düşünüyorum.
Tamam. Sakin. Sakin. Gel bir Zeynep'le konuşalım. Volkan sana ne yaptı? Bize hemen anlatman lazım.
Ben galiba zehirlendim hocam. Yemek yedim. O dokundu herhalde. Sonra başım döndü, düştüm.
Kerime Hanım, Zeynep kullanmaması gereken psikiyatrik bir ilaç kullanmış. Doktorlar kanında yoğun miktarda bulduklarını söylemişler.
Zeynep, kızım. Yoksa gene canına mı kıydın sen?
Hayır anne. Hayır.
Bu konuda inanıyoruz sana. Ama neden o ilaçları aldın? Onu söyler misin?
Başka biri mi verdi ilacı sana?
O Volkan mı verdi? Macide mi verdi?
Bak eğer böyle bir durum varsa...
Yok. Gerçekten yok.
Ne o zaman?
Ben o evde kendimi çok yalnız hissettim. Leyla Hanım'ın ilaçlarından içtim.
Kimseye sormadan.
Sorsaydım izin vermezlerdi ki.
Çok mu üzüldün sen öyle yalnız kalınca orada?
Hata ettik biz. Seni orada öyle kolsuz kanatsız tek başına bıraktık.
Doğru söylüyorsun Kerime Hanım. Buradan doğruca bana gidiyoruz. Bir daha da o Volkan sana elini sürmeyecek.
Ben hiçbir yere gelmeyeceğim Emir abi. Benim yerim Volkan'ın yanı.
Zeynep.
Hocam boşuna ısrar etmeyin.
Tamam. O zaman yalnız gitmiyorsun o eve, ben de seninle beraber geliyorum. Seni korumak için gerekirse canımı bile veririm ben.
Böyle bir şey yaşadıktan sonra aklınızın ucundan geçirmeyin bunu. İkinizi de ölüme götürüyordu bu aile. Bir üçüncüsü olmayacak.
Emir abi.
Sakın. Bana bak. Gerekirse seni ben zorla götürürüm. Bundan sonra o adamla aynı çatı altında olmayacaksın. O kadar. Tamam. Oğluna söyle bu iş bitti.
Senin öyle bitti demen ne oluyor mu?
Zeynep'i alacağım buradan bize götüreceğim. Ha sakın oğlum benim kapıma gelmesin. Zaten canım burnunda. Seve seve, keyifle onun canını yakarım.
Öyleyse anlaşmayı iptal et. Ortaklığı feshet.
Sen hala neyin derdindesin? Zeynep hiçbir anlaşmanın parçası değil.
Ekrem ne oluyor? Zeynep'i burada bırakmayacağız herhalde değil mi? Volkan'ın halini gördün.
Macide şimdi sırası değil.
Ne demek sırası değil? Tam da sırası. Eğer o kız buradan bizimle eve dönmezse Volkan çıkınca kıyameti koparır.
Ben bunu bilmiyor muyum?
Sen Volkan'ın neler yapabileceğini gördün. Size de bize de gün yüzü göstermez.
Sakın.
Ne oluyor?
Zeynep'i buradan götüreceğimizi anlatmaya çalışıyorum.
Tabii onlar da her zamanki gibi anlamamakta ısrarcılar.
Hı hı.
Anlayın ya da anlamayın. Olacak olan belli.
Ya bu da artık. Neyse. Bugün için tamam. Ama yarın ne olur bilmem, bir söz de vermem.
Ekrem.
Macide, eve gidelim, orada konuşuruz. Tamam mı? Hadi.
Elif,
Leyla Hanım, çok teşekkür ederim. Bugün çok yardımcı oldunuz.
ben sadece elimden geldiği kadarını yapıyorum. Keşke daha fazlasını yapabilseydim de Zeynep bunları yaşamasaydı. Bunu al.
Bu nedir?
Macide'nin telefonu. Bence içinde senin başına gelenlerle ilgili oldukça önemli şeyler var. Belki daha fazlası.
Leyla Hanım, bakın ne olursa olsun bu özel bir eşya.
Bakmak zorunda değilsin Elif. Emir'e verirsin. Elinizde olsun yeter. Biliyorum. Kendinizi korumak için çok ihtiyacınız olacak.
Nereye kayboldu şimdi bu kadın? İlla arayacağız yani.
Macide!
Neredesin Leyla? Seni bekliyoruz.
Geldim geldim. Şöyle bir saçımı başımı düzelt.